Ben e, Alaaddin Başar abinin bir yazısından bir küçük bir notlarımı ekledim pasaj.
Evet. Evet.
Diyor ki, ömrü kuş uçmaz, kervan göçmez, kuytu bir köyde geçen ve hiç deniz görmeyen birisi.
Hmm.
Her nasılsa bir seyahatinde deniz kıyısından geçer. Denizin o haşmetli büyüklüğüne hayran olur ve köyüne döndüğünde denizi köylülere şöyle anlatır. Deniz o kadar büyük, o kadar büyük ki size anlatamam. Amcamgilin kazanla kazan. Demek ki amcasının kazanı biraz büyük. Bizim kazan demiyor.
Kö- kö- köyün en büyük kazanı.
En büyük kazanı amcaların kazanı herhalde. Amcamgilin e, kazanı, kazanı ile en az kırk elli kazan suyu var denizin. İşte bu adamın amcasının kazanı bizim ilmimiz yahut manevi makamımızdır.
Allah.
Bununla ne müçtehitlerin ilmini ölçebiliriz ne de büyük evliyaların keşfiyatlarını.
Maşallah.
Şimdi böyle olunca işte insan sapıtır canım.
Sapıtır.
Sapıtır. Kendi ilmiyle onu kıyaslamaya çalışırsa. Mesela yine bir örnek vereyim müsaade ederseniz. Mesela Bediüzzaman Hazretleri ile ilgili. İşte sakal bırakmama meselesi. Adam işte kendince e, hadislerden şuradan buradan delil getiriyor.
Evet.
Diyor ki işte sakal bırakmamıştır falan. E, bu ona perde oluyor. O kendi ilmiyle güya Bediüzzaman Hazretleri'nin yanlış yaptığını ihsas ediyor. Ve bu küçük ilmi, işte bir kazan kadar ilmi, <laughs> deniz gibi olan Bediüzzaman'ın ilminden mahrum olmasına, istifade etmesine perde oluyor, engel oluyor. Bunu açsa, teslim olsa Bediüzzaman Hazretleri bu meselede bir hakkı, bir hakikati olan bir şekilde tercih yapmıştır dese, yani Risale-i Nur külliyatı gibi bir e, deryadan, bir esrar-ı Kur'aniye'den, Kur'an hazinesinden istifade etmek gibi bir yol açılacak. Ama gurur ona mani oluyor.
Evet. Oluyor.
Mesela yani konu buraya gelmişken o sakalla ilgili olan şeyi de hemen kısacık okuyayım.
Bu bir sünnettir diyor. Hocalara mahsus değil. Bu millette yüzde doksan sakalsız olanların içinde küçükten beri sakalsız bulundum. Bu yirmi senedir bana resmi hücumlarda bazı arkadaşlarımın sakallarını kestirmeleriyle benim sakal bırakmadığım bir hikmet, bir inayeti ilahi olduğunu ispat etti. Yani şimdi mahkemede, hapishanede sakalı kesiyorlar. Hatta saçı bile kesiyorlar.
Ya.
Dolayısıyla benim sakal bırakmamam bir inayet, bir rahmet oldu. Eğer sakal olsaydı, eğer benim sakalım olsaydı, tıraş edilseydi Risale-i Nur'a büyük bir zarardı. Çünkü ölecektim, dayanamayacaktım.
Dayanamayacağım. Ya.
Yani şimdi sakalın bırakılması sünnet, kesilmesi haram.
Evet.
Şimdi bir harama girseydim Bediüzzaman gibi bir ruh bu haramı kaldıramaz, dayanamazdım, ölürdüm. Veya işte onlara karşı maddi mukavelede bulunacaktım. Veya dolayısıyla Risale-i Nur'un mesleğine, meşrebine muhalefet olacaktı. Veya Risale-i Nur ben ölseydim yazılamayacaktı falan.
Ya.
Çünkü ben bu şey sıkıntıyı kaldıramazdım, bir harama girmek gibi bir büyük şeyi. Bazı alimler sakalı tıraş etmek caiz değil demişler. Muratları sakalı bıraktıktan sonra tıraş etmek haramdır demektir. Yoksa hiç bırakmayan bir sünneti terk etmiş olur.
Hmm.
Fakat bu zamanda dehşetli pek çok günah-ı kebireden çekinmek için bu terki sünnete mukabil Risale-i Nur'un irşadıyla yirmi sene haps-i münferit hükmünde işkenceli bir hayat geçirdik. İnşallah o sünnetin terkine bir kefarettir diyor.
Allah.